Canlar, Kocaeli'nde Şahinler Köyü'ndeyiz. Faruk abinin kümesindeyiz. Merhaba Faruk abi.
Merhaba.
Bunlar, burası uçum kümesi mi?
Uçum kümesi, evet, çoğunlukla iki sor var. İki damar var.
Hangiler abi onlar?
Bunlar bir grup. Şununla beraber. Bunlar hepsi şey yani aşağı yukarı 15-20 seneden beslediğimiz kuşlar bunlar. Şimdi birazdan da zaten uçuracağız.
Öbür soy hangisi?
Öbürkü soru da şu miskillerden geliyor. Bunlar da bakarım iki tane üç tanesinin yavrusunu uçurduk ama daha garantisi yok.
Anladım.
Yani de bir bakacağız işte. Ama tabii.
Ama eski soylar bu sabuniler. Anladım.
Onlar.
Hangisini uçuracağız?
Allah nasip ederse şu yavrumuzu uçuracağız. Ekele.
Kaç aylık abi o? Dişi mi erkek mi?
Dişi. O kuş tahminen 5-6 aylık kuş.
Genç dişi.
Geç geç. Daha hiç eşe gelmemiş.
En son ne kadar devirdi havada?
Vallahi aşağı yukarı bir 35-40 metre rahat devirdi.
Ne kadar kaldı havada? Yok yani havada kaç dakika kaldı en son?
Bir saat, 1 saat, 1 saat 15 dakika kalıyor.
İyi hadi bakalım.
Hı hı. Burada da zaten ana sorunu şeyleri de var. Üretmeye devam onlardan işte.
He, bu yavrunun annesi babası da orada.
Abileri dedim.
He.
Ama
Bunlar yaklaşık 15 senedir senden bunlar.
tabii.
Bu kan.
Evet.
Nereden geliyor bu? Mardin kuşu mudur? Ankara kuşu mudur? Yani o kadarını hatırlıyor mu?
Dişisi Ankara kuşu.
Dişisi.
Erkeğe de bizim sevdiğimiz bir abimiz var. Şahan abimizdir bir abimiz. Ondan bize hediye oldu o zamanlar. Çok şükür damarı tutturduk. Devam ettiriyoruz.
Anladım. Altları çalıştığını gördün ondan sonra.
Tabii.
En yaşlı kuş burada mı şu anda?
En yaşlı başka yuvada.
Anladım abi.
Hı hı.
Son kaçta?
Bu son 3'te 4'te. Bir tarafı 4'te, bir tarafta 3'te de. Yine uçururuz Allah'ın izniyle.
Faruk abi de burada.
Aha tüy attı bak bak.
Attı. Bir tane de kanat attı.
Vallahi tüy attı bak, gidiyor tüy. İnanmazsınız siz kuşçular, bakın orada gidiyor. Tüy ata ata gitti hayvan.
Bir tane de attı.
Değil mi? Kanat tüy ata ata gitti.
Hayvanın kanadını çok elledin elledin attı işte.
Son dörtte Tarık abi.
Son uçar abi ama bu işte bak ne var biliyor musun? Bu kuşlar çok ufak abi işte bu kuşlar. Yani yoruyor hayvanı.
Evet.
Ufak da kendilerinden geliyor.
Yok kanki çok ufak yani ufak anladın mı? Ufak kanadı böyle oluyor işte. Kuş ince tüylü zaten fark etmiyor.
Kuşlarda baksana ne kanat kaldı ne şekil kaldı. İstersen bu taraf kaldırılmıyor abi. Kaldırılmıyor hayvan, kaldırılmıyor.
Güç yok ki hayvan tüy şeyinden abi.
Baksana ne kanat var ne kuyruk.
Onu diyorum işte ben.
İşte rüzgar avantajını kullanıyor Faruk burada işte. Rüzgar aslında o kadar fazla yormuyor onu Faruk. Rüzgarla var ya bu kadar yani gidiyor ya. Rüzgarın ekseniyle kalkıyor. İşte rüzgar da o kanadı o şimdi bunlar rahatlatıyor yani anladın mı Faruk? Sıcak olsa burada yapılır işte Faruk. Rüzgar
Metrede bir tane çakmaklı var mı bilmiyorum.
20-25 tane 20-25 tane kuş var kardeşim. Oğlum sen de.
Şu anda tam arkadaşlar saat şu anda tam öğle sıcağı. Güneş tam tepede.
Ben benim abi tane iki yavru verdim.
Bizim hatırımıza kaldırıyorlar. Normalde bu saatte kalkacak kuş değil bunlar.
Tam oldu. Ne oldu benim abi? Ama 10 tane yavru mutlu akşam sürekli kendi kalkıyor.
Şimdi kuş videosu çekmeye geliyoruz.
Abi yoklar.
Kuş tanıtmaya geliyoruz. Ama herkesin kapısına sabah veya akşam gitme şansımız yok. Öğlene denk geliyor.
Yani kuş güzel şu güzel kuşlar.
Ben Gebze'de oturuyorum, Darıca'da oturuyorum.
Abi kuş oluyor abi. Beni kalkıyor.
Kuş sapladı, saplayacak.
Ya da hiç abi. Daha sabit gidiyor abi. Sadece takla var. Anladın mı?
Yani her zaman sabah veya akşam saati kümeslerde olamayabiliyoruz arkadaşlar.
Yukarıda kalkıyor. Benim yukarısı yok mu mesela? Yukarıda bak.
Kuş şu anda 20 dakikadır havada arkadaşlar. Maşallah maşallah. Öğle sıcağında uçuruyoruz şu anda. Şu anda saat tam 1. Rüzgar tabii kuşu alıyor götürüyor. Şu anda güneş tam tepede. Bakın güneş tam tepemizde. Bulutların arasından çıkıyor şu anda. Bakın şahit olun. İnsanlar bizim hatırımıza kaldırıyorlar arkadaşlar kuşu. Normalde bu saatte biliyorsunuz kuş kalkmaz. Ama sabah erken, akşam gelme imkanımız olmuyor.
Ya Tarık gitti.
Bu saate denk geldi. Adamlar bizim hatırımıza kaldırıyor. Yoksa bu saatte kuş kalkmaz.
Saat 3'te kalkmış gelecek. Gidiyor ona göre çekiyor.
Tarık burası gezinme yeri değil.
Şekil şekil kuş tutuyorlar. Bakın Ankara insanları şey.
Allah satsın.
Bayram.
Bu da ben vereceğim sana. Ben veriyorum. Elhamdülillah.
Kanat sesine dayanamadı.
Ya Faruk sen de ya. Adam bir takımı verdi.
Arkadaşlar oyununu yaptıktan sonra kuş kendini yükseltiyor. Yüksekten uçuyor. Tam böyle profesyonel kuşçuların aradığı tarzda kuştur. Bak söyleyeyim size.
Farklı.
Uçuş stili olarak bizim
Bir tane
eski kuşçuların aradığı model arkadaşlar. Bakın taklasını yaptıktan sonra kuş gezime veriyor. Yüksekten uçuyor. Dinlendiriyor. Tekrar geliyor. Şu anda 25 dakikadır havada kuş.
Ben de
Ara ara kuşla alakalı bilgileri veriyorum. Bakın yükseğe attı kendini. Yüksekten uçuyor şu anda. Her takladan sonra kendini yükseltiyor. Yüksekten uçuyor.
Araba bak.
Şu anda 25 dakikadır havada.
Bak bana göre kuş alır, kuş oynar yani.
Geliyor.
Ama yapmıyor da yapmıyor. Abi kimseye güvenmek yok. Daha doğru götürür, kırmızı götürür.
Ay maşallah.
Yani işte çok farklı niyetleri var yani.
Ey maşallah. Bakın şimdi tekrar yükseğe atacak kendini. Geniş uçuyor. Her takladan sonra geniş uçuyor, yükseğe atıyor.
30 çekiyor bak abi. Şurada. 30 lira 30 lira 30 para mı Zeki abi ya?
İçeride Şahin abimizi kaçın bak. İşisi burada.
Yok
Yok demek istediğim şey var ya. Kuşları abi var ya. Bu kadar bu kadar kuş değil.
Basıyor gidiyor arkadaşlar. Takladan sonra basıyor gidiyor. Geniş uçuyor. Yükseğe atıyor kendini. Dinlendiriyor kuş kendini yani.
Ya problem yok mu sana? Onlar balkondan gördüler. Erhan böyle yaptı. Oturuyor çatıda. Onun suyu kaçtı. Dereye de bıraktı. Erhan bire bırakır mı ama?
Güneş tam tepede bakın.
Köpeği ben dedim gidiyorum abi. Ben bunu dedim oğlum.
Yakıyor şu anda tam tepede.
Ben bunu ben alacağım. Ne diyorsun abi?
Bakın canlar, öğle ezanı okunuyor şu anda.
Ben yapmaz geldim onu.
Şu anda öğle ezanı okunuyor.
Peki abi bitir koyayım ya çay içelim ne yapalım
Şuna doldur. Versene bir kürek şunu doldurayım 2 dakika şunu Faruk ya.
Abi maşallah çayı hiç görmedik biz ha.
<laughs> Balkon sefasında.
<laughs> Çayı hiç görmedik maşallah.
Uzun boğullu gördü gelmiyor.
İşte kalabalık oluyor ya, korkuyor hayvan abi. Ve demek istediğim bu benim yani. Şimdi burada bir kişi iki kişi problem yapmaz hayvan tanıyor ya. Üçüncüyü görsün hayvanın metabolizma değişiyor abi.
Şuraya kadar götürelim beraber oradan şey yaparız.
Ben kendimden de biliyorum yani.
Buradan beraber alalım onu.
Şimdi ben adama diyorum burada bekle diyorum. Adam diyor kalkıyor kardeşim kuşlar yani. İnsanlar bunu anlamıyor. Dur. İnecek normalde hayvan abi aslında. Hayvan inmeye şey geliyor. Yok.
Aynen aynen. Saplayacaktı, ürktü, bizden ürktü.
Ha, inmeye geliyor. Hal ve hareketlerden belli hayvanın zaten.
Şu anda 35-40 dakikadır havada arkadaşlar. Ezanı Muhammediye yeni bitti. Öğlen ezanı.
Normal gelecek de inmiyor hayvan.
35-40 dakikadır havada kuş şu anda.
Yani normal inmek istiyor abi hayvan. Bunun hakkı bir şey var ya, bunun ağzında ağzı yoğurt yiyelim abi. Kalsiyum eksikliği var. Uyuşturucu narkotik falan uyuşturucu bende fazla. Bizde mide yara çıkıyor ya kanki. Kalsiyum eksikliğinden çıkıyor. Gerçi vitaminler var. Kaç gün vitamin çıkıyor. Ben diyemiyorum. Abi ben de soğuk değil mi?
Hadi sapla kızım hadi.
Abi böyle bir abi bizim köpek kulübü burada şey ya abi.
Maşallah maşallah, bu sıcağa rağmen ilk de... Normalde sen bu saatte uçurmuyorsun değil mi Faruk abi?
Yok yok.
Rüzgar bu tarafa
Tarık abi geliyor bak.
Bak rüzgar bu tarafa çevirince Faruk o ara içini boşaltmış ya. Alışkanlığı bir tarafa koymuş. Yani bunu buradan almamanı fırlatmadan burada şurada oturacağım abi, geri kendi tabanı göstereceğim sen. Çıkmasın geri sana verecek abi.
Tam 40 dakikadır havada arkadaşlar.
Başka türlü uğraşılmaz. Adapte edemezsin.
12.40'da kalktı. Şu anda saat 13.20.
Yok bir gün ben öyle konuşma yaptım. Buna kuşlar konacak, konamıyor, konacak.
Geldi.
Ulan eşek gibi yaptı hayvan ya.
Abi yok, normalde şeri var ya, bak bunun videolarında da var. Şeri de.
Güzel kardeşim. Taban olayı farklı. Kuş oluyor.
Tabanı
Kuş bak geliyor çıkmaya takla takla değil. Kuş kusuyor ya böyle.
Aha.
Kusuyor bak tabanı vuruyor gidiyor ondan sonra çekiyor.
Dur.
Anladın mı demek istediğimi Faruk? Taban olayı farklı. Taban olayı çok vardı kuş tabanı. Şu an yaptıkları taban yok. Hani ben öncesini videosunu bilmem. Ben yani gördüğümü söylüyorum yani. Taban olayı daha farklı abi. Tabanlı kuşa bak izleyelim. Bakalım gir YouTube'dan bak 20 tane kuşa. Bazı kuş vardır geri bak böyle atıyor. Devam ediyor bir daha atıyor ama sonra çıkıyor. Yani tutmaya başladı atılan takla normal kendi. Barbunya yok mu? Ha. Ulan barbunya yok mu ya? Ya barbunya yapmasın amına koyayım ben ya.
Domateslerle biberler oldu. Abi sen artık istiyorsan geleceksin, ekeceksin. Bak hoş kocaman bahçe var.
<laughs> Adamın domateslerine, biberlerine iş koydular şimdi, dur.
Ben dedim bunu çeyiz dedik ya kuşa.
<laughs>
Barbunya marbunya amına koyayım. Bak çıkarım buna koyarım amına koyayım. Annem dedi nereden? Ya giderken ki oğlum sen de dedim. Yok dedim ya parasını verdik kadar amına koyayım.
Tarık abi geldi.
Allah helal olsun. Bir barbunya almadım kaldı. Ya bilmiyorum sen ya. Dediğim sabah söylüyorsun amına koyayım. Dedim diyor seni kadın çuval daha alalım oğlum ben. Tamam diyor dedim hadi ben benim barbunya yapmış abi.
Domatesler, biberler oldu mu çağır diyor. O da diyor ki her yer tarla taban gelek diyor.
Var. Ne kadar?
Adamın domatesini, biberlerini yalan edecekler.
Abi inşallah. Aslında bir Faruk öyle yapmasına gerek yok ki abi. Ben Faruk'un bir kolayı söyleyeyim mi sana Faruk? Kanki. Bunun kolayını söyleyeyim mi domatesi?
Bak sen çocuklar yanlış yapmışsın yani. Ben sana daha şey diyorum. Biz de videoda yapıyoruz. Bu başa bir tane uzun. Bak bu başa bir tane, altta bir tane uzun kanki. Bir tane zincir veriyoruz kanki. Zincir veriyoruz, tamam mı? Sonra çocuk kafasını bağlıyoruz.
İndi kuşumuz maşallah subhanallah. Arkadaşlar tam 45 dakika 50 dakika uçtu. Daha yakından göstereyim. Benim çok hoşuma gitti.
Belediyede öyle yapıyoruz Faruk.
Gencecik bir kuş. 6 aylık bir kuş değil mi Faruk abi?
Evet.
Gencecik bir kuş. Gerçekten benim çok hoşuma gitti.
Daha iyi oluyor yani. Belediyede bir Faruk öyle yapıyoruz ya. Daha iyi oluyor yani. Bu sefer şey yapıyoruz. Sadece kapıları kayıp. Kafaları bağlıyoruz kenarlarına.
Bakın kuşumuz burada.
Tak taklayı bir kere. Hepsi var ya nizami duruyor abi.
Ok gibi böyle.
Evet. Bir de kendi de sarıyor yani. Hiç ellemene gerek yok.
Bence beslenir arkadaşlar. Abiler. Bu kuşlar beslenir. Benim çok hoşuma gitti uçuş stili. Bizim istediğimiz stiller bunlar işte.
Abim ya geliyoruz İzmit'ten geliyoruz. Allah belasını versin.
İlk defa öğle sıcağında uçmuş kuş. 6 aylık kuş. Hal hareketlerini gördünüz işte. Daha çok çok üstüne koyacak o kuş inşallah. Çok çok üstüne koyacak.
Geçen gün bir tane arkadaş telefon aldı. Yok, mangırı hazırla. Biz geliyoruz. Tamam dedim. Ben de yukarıda şey var.
Faruk abi senin Facebook adresin var mı?
Var. İzmitli Faruk.
İzmitli Faruk diye geçiyor.
Evet.
Profilde ne resmi var?
Profilde bir çift sarı kır var.
Bir de TikTok paylaşmasa abi.
Çok teşekkürler.
TikTok fenomeni
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bizi kırmadın.
İnşallah.
Bir saatte kaldırdın kuşu.
Ya Birol.
Yani kuşu da görüyoruz.
Birol.
Kuşlarda kanat telleri de biraz eksiklikte.
Faruk'u bulmak istiyorlarsa yazsınlar. TikTok fenomeni Faruk yazsınlar.
<laughs>
Başka bir